Hangi ülkeyi tanıtıyoruz?
Hoş geldiniz. Burası Yemen, Yemen ülkesi. Yemen kültür.
Yemen tanıtımı yapıyoruz. Burada e, şeylerimiz vardır. Yemen e, ilk önce doğuda, doğuda oluyor. Suudi Arabistan'ın arkasında.
Suudi Arabistan yanında hem de Oman, Kızıldeniz oradaydı.
Evet. Um, Oman. Orada.
Hem de Yemen kültür çok meşhur, Yemen kahvaltısı.
Yemen
Burası Yemen, Yemen kahvaltısı var zaten. Türk Yemen, Yemen kahvaltısı.
Yemen kahvesi.
Türk kahvaltısı nereden geldi? Yemen'den geldi. Yemen kahvaltısından. Şu anda burada Babul Yemen burası. Ee,
Bu nedir? Özelliği ne bunun?
özellikle eskiden, yani çok çok eski.
e, milattan beş bin yıl önce yapılmış. E, diyorlar ki Nuh Nuh peygamberden oğlusu yapmıştır.
Nuh peygamberin oğlu.
E, Nuh peygamberin oğlu yapmış. Arkasında bir eski eski sana vardı. Eski sana şu an şu ana kadar insanlar orada yaşıyorlar. İns, insanlar e, evleri yaptırıp yaptırıp yaşıyorlar orada şu ana kadar.
Eski Sana'a girmek için bu kabaya girmeniz lazım.
Hala yaşam var mı burada?
Evet, tabii ki yaşam varsa.
Hala hala yaşayan insanlar var.
Hem de binaların çok eski, hala yaşam var.
Burada Darul Hacer. Bu da burada e, bir de valilerimiz, e, sultanlarımız burada yaşıyorlardı.
Eski Sana'a.
Şimdi sadece müze olarak kullanıyorlar. Bu dadır. Bu da milattan bin yedi yüz otuz iki yıl milat önce yapılmış. Şu ana kadar müze olarak e, kullanıyorlar. E, Hadramut'ta oluyor.
Bunların hepsi ayaktalar değil mi günümüzde?
Ayaktalar. Evet. Bunlar da e, kızların süsleme. Bu da mer mercenden yapıyoruz. Mercan çok meşhurdur. Mercan e, kadınların süsleme için kullanıyoruz Yemen'de. E, bunlar da bir...
Hem de bunlar ezam için.
Bir de ekstra olarak şu anda günlük Yemen'de e, giydiğiniz kıyafetler bunlar mı?
Evet.
Evet bunlar. Hem de bölgeye bölgeye değiştiriyor.
Ama şu ana kadar insanlar şu ana kadar bunları giymesi. E, Yemen e, yani e, dini dini İslam'dır. Başkentimiz Sana'dır. E, nüfusumuz en son e, otuz milyondu.
otuz milyon
otuz milyon.
otuz milyon, evet.
Başka eklemek istediğiniz bir şey var mı ülkenizden?
Teşekkürler. Burada olduğumuz için memnunuz biz.
Yemen parası.
E, okuyoruz inşallah. Ülkemiz durumlar, durumları daha iyileşsin. Biz de inşallah gideriz orada. Orada.
Yemen parası hakkında konuşuruz.
Anlat Yemen.
Yemen şu, şu şimdiki kullandığımız paradır. Bu da e,
Aynı gibi eski Sana'a.
eski eski, eski sana.
Babel Yemen, Babel Yemen.
Bu, bu onun fotoğrafı burada vardır. Es, eski sananın burada, fotoğrafı burada vardır.
Bu bu bin, bin riyal.
Bin riyal yani bir dolar. Şimdi bir dolar.
Bir dolar yani
Savaştan sonra çok düşmüş. O yüzden bir...
otuz T L olabilir.
Anladım, teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Burada beş yüz T L.
Bu beş yüz T L.
Evet. Hem de bu, bu bunun gibi şey e, Cami-ül Muhdar adı. Cami-ül Muhdar adı burada.
Cami vardır. Eski bir cami vardır.
Hem de burada Darül Hacer aynı şey. Önceden anlattık ondan. Hem de başka bir şey var. Ee, burada Cami Salih yeni bir cami. Sana yeni yapılmış bu döneminde, eski değil.
Yeni yapılmış bir cami mi?
Sana'da oluyor. Ee, iki yüz elli T L, iki yüz riyal.
روم تقري هكذا، روم تهقري، روم تقري هكذا، روم.